Merhabalar. Bugün ünlü The Club'da uTrade Online ürün ailesini daha yakından tanıyacağız. 2000'li yılların başında bireysel yatırımcıların sermaye piyasalarında gerçekleştirdiği işlemlerin çok büyük bir bölümü bugün artık geleneksel olarak addedebileceğimiz şekilde brokerlar üzerinden gerçekleşiyordu. Online işlemlerin toplam içerisindeki payı sadece %1-1,5 civarındaydı. Zaman içerisinde bankaların ve aracı kurumların yaptıkları yatırımlarla online emir iletimini yönetmek amacıyla çeşitli departmanlar kuruldu. O yıllarda bu departmanlar alternatif dağıtım kanalları olarak adlandırılıyordu. İsminden de anlaşılacağı üzere online emir iletimi diğer emir iletim yöntemlerine ciddi bir alternatif olarak görülüyordu. Günümüzde online emir iletiminin toplam içerisindeki payı %50 seviyelerine ulaştı. Bunda zaman içerisinde internet kullanımının yaygınlaşması ve 2007 yılından itibaren mobil cihazların hayatımıza girmesi çok önemli bir role sahiptir. Ünlü menkul değerler kurumsal yatırımcılar tarafından başarıyla anılan 20 yıllık deneyimini DAHA ile birlikte bireysel yatırımcılara da sunmaya başladığı zaman bu işin online kısmına da çok büyük önem verdi. Teknolojik altyapısını modernize ederek hızlı emir iletimi ve kolay kullanım özelliğine sahip çeşitli online platformları UTrade markasıyla müşterilerine sunmuştur. UTrade Online ürün ailesi utrade web, utrade mobile ve utrade trading system uygulamalarından oluşmaktadır. UTrade Web platformu, UTrade Online ürün ailesinin merkezinde yer alan başlı başına bir sanal şube olarak tasarlanmış ve müşterilerin hizmetine sunulmuştur. UTrade Web platformunda yatırımcılar araştırma raporlarından model portföye, alım satım önerilerinden ekonomik takvime kadar birçok veriye rahatlıkla ulaşabiliyorlar. UTrade Mobile, cep telefonları ve tabletler için geliştirilmiş olup iOS ve Android cihazlarda rahatlıkla kullanılabilmektedir. Yatırımcılar utrade Mobile ile piyasa verilerini anlık olarak takip edebilmekte ve emirlerini kolayca iletebilmektedirler. UTrade Online ürün ailesinin bir diğer üyesi olan utrade Trading System uygulaması, daha çok profesyonel yatırımcılar için tasarlanmış bir masaüstü Windows uygulamasıdır. Bu uygulama ile yatırımcılar kişiselleştirilebilir ekranlar ve fonksiyonel arayüzler sayesinde piyasa hakimiyetini arttırmaktadırlar. UTrade Web platformunda aradığınız hisseye rahatlıkla ulaşabilir, İlgili hissenin tüm detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Çeşitli alım-satım ekranlarından emirlerinizi hızlıca iletebilir. Emir detaylarınızı tüm detaylarıyla görüntüleyebilirsiniz. Hesap portföyünü isterseniz tablo şeklinde, isterseniz grafik olarak görüntüleyebilir. Geçmiş hesap hareketlerinizi görmek için çeşitli raporları kullanabilirsiniz. Araştırma departmanı tarafından hazırlanan finansal danışmanlık sayfasında model portföyü, haftalık ajanda, günlük raporlar ve alım satım önerilerini rahatlıkla takip edebilir. Piyasalar sayfasında piyasa verilerini anlık ve ücretsiz bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ünlü menkul müşterilerine tamamen ücretsiz olarak sunulan UTrade online platformlarının kurulumu ve kullanımı konusunda da müşterilerimizi yalnız bırakmıyoruz. İstedikleri her durumda müşterilerle birebir veya telefonla görüşerek kısa eğitimler düzenliyoruz. Zamanı kazanca dönüştürenlerin kulübü Ünlü The Club'ı takip etmeye devam edin.